Selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Traffic Rider oynayacağız. Ben iki tane yeni motor aldım. İkisi de aynı leveldeydi. Bir dakika, farklı bir odaya gideyim oradan. Babam geldi, size istiyor. <laughs> Yatak odasına geldim. Şimdi arkadaşlar, bu benim aldığım şu ana kadar en hızlı motor. O yüzden ben bunu süreceğim. Şu iki motoru yeni aldım. Bu motoru yeni aldım. Ve bu motoru yeni aldım. Bu en hızlı. Hatta arkadaşlar, bunun için eldiven bile aldım. Sarı için sarı, mor için de mor. Arkadaşlar, buradaki hedefimiz 14'e kadar kasmak. Çünkü serbest açılıyor. O şeyi de ben çok seviyorum. İnşallah açabiliriz. Haydi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Haydi bakalım. Anam, yanlışlıkla zamana karşı açmışım ya. Neyse arkadaşlar, zamana karşı da test ederiz. Bu 173 basıyor. Diğeri 100 kaç basıyordu ya? 160, 164 basıyordu sarı olan. Anam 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 anam. Şöyle ön kaldırınca, neyse, tekrar doğacağız. Ön kaldırınca daha hızlı gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar, ön kaldırmayı da levelle alıyorsunuz. Kornayı da. Ama kaçıncı levelde aldığımı hatırlamıyorum. Şöyle hemen. Vın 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 vın. Şuradan da skor alalım. Anam. Hızlı hızlı hızlı. Aferin. Of, tamam, skorumuzu aldık. Arkadaşlar, yan arabaları sıyırınca size ekstradan puan geliyor. Anam. Tamam, güzel güzel. Şöyle yanından geçince. Yanından. Öf, hadi. Ay ay. 16.000 oldu. Motherfucker gentleman. <clears throat> Lan geçil kadımı, lütfen sorgulamayın. Ya hocam, ben 16.000'e kadar kastım ama. Pardon, 24.000 olmuş yani. Oha. Arkadaşlar, ben bunda devam edeyim. Bunda biraz daha iyi kasabiliyorum sanırım. 24.000 kasmışım maşallah. Ama ben bir keresinde 40.000 falan kasmıştım. Bu motorla değil. Vın vın vın.
Hadi bakalım, çarpmamaya çalışacağız arkadaşlar. Frensiz. Frensiz çarpmamaya çalışmaca. Hadi bakalım. Hayır, önümü niye kırıyorsun? Tamam, şurada boş yer var. Çok güzel arkadaşlar, şu anda hiç çarpmadık. Yani mükemmel. Aa, az kalsın çarpıyorduk ya. Uy. Mantıklı. Ya hocam bak sıyırdım sonra şey yaptın yani sen de. Emek hırsızlığı var burada. Geber lan geber. Ya orada niye ben boşuna saniye harcadım? Şöyle. Yahu hocam orada nasıl geberiyorsun? Daha 100 hız yapmadım. Tam yeşil araca da öldük artık. Hiç ölmemiştim şu yeşil araçlara. Ona da ölmüş olduk. Bu bitsin arkadaşlar, normale geçeceğim. Mantık. Ya hocam orada da gidecek yer yok yani. Ha, saniyemiz bitiyor müp. Allah'ım ya Rabbim ya. Al al al. Hayır, devam etmeyeceğim. Farklı şeye geçeceğiz arkadaşlar. Sponsorluğa hayır. Neyse. Şimdi. Burada kariyer arkadaşlar, bunu yapacağım. Bitiş zamanında ulaş şey basınca 1000 para veriyor. Üstelik levelinizi arttırıyor. Hadi bakalım. O güzel yapmış lan bura şehir. Hadi bakalım. Arkadaşlar üstte görüyorsunuz. O yeşil yerlerde size zaman veriyor. Ama zamanımız da çok az ya. İnşallah yeter. Tamam. 22 saniye verdi. Çok güzel. Anam. Tam şuradan sıyıralım geçeriz. Arkadaşlar ön kaldırsam iyi olur. Hız veriyor çünkü ya. Tamam. Lütfen çarpma. Gitmedi değil mi? Tamam güzel. Hadi. Şuradan bir saniye alalım. Anam bir saniye alamadık. Tamam. Tamam çok güzel. Şuradan da şuradan da müp tamam. Levelimiz ilerlemedi mi? Ana. İlerlemedi. Arkadaşlar bir dakika ben bir elimi yıkayayım. Farklı odaya geçtim diyecektim arkadaşlar da. Ya benim elim dur. Ne diyor? Başarılı bir sollama için uzun... Ha, biliyor musun hocam yani? Neyse.
Saçını boyamak
He, sollama tamam.
Memlekette Stark'ın hayattaki en büyük çocuğusun. Senin yerin kuzey.
Of.
Bolton'da evlenme.
Of.
Hayır, evleneceğin kişi oğlu ve
Hayır ya.
Bir gün kuzey muhafızı olacak ve sen de
2 kalmış.
Seni bir şey yapmaya zorlamayacağım. Sana verdiğim değeri anlamadın.
Bir kere de solladım. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size motorlarımı göstereceğim. Bu var mesela. Bunu almadım yani. Diğer motora geçeyim dedim. Ama isterseniz alırım. Böyle bir motorum var. Bu modifiyeli. Yok, bu modifiyeli. Bunlar modifiyesiz. Arkadaşlar bunlar şey tamam. Böyle size göstereyim. Yükseltmelerde falan. Ama bakın bunlar da değil. Zamanı karşı da biraz daha iyi şey oluyormuş. Ben daha yeni onu fark ettim. O yüzden zamana karşı alalım. Daha fazla levelimiz yükseliyormuş. Yani daha az. Arkadaşlar şimdi ben hıza hiç Şimdi ben şuradaki hıza hiç bakmayacağım. Bir dakika. Bir dakika. Oy. Şu. Arkadaşlar bir dakika.
Yarasa falan mı geldi acaba?
Ben size şuradaki şeye bakmayacağım ben. Üstteki çizdiğimin üstteki. Siz sadece şuraya bakarak hızı görebilirsiniz. Size yapacağım diye.
Sinekli
Bir dakika ben kaldırayım. Ben hiç bakmayacağım oradaki. Anne. Neyse. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar sadece şu anda ileriye bakıyorum. Alttaki hızı görmüyorum.
İçkiyi fazla kaçırdı. Çok acıktı ve bir buldu dükkanı.
Uf, o neyi solla? Lan çilek. Ya çilek dikkatimi bozdu ya.
Ertesi
Ne?
sabah
Saniyemde bitiyor. Ulan çilek.
O akşamüstü
Al çarp.
Bela bacaklarla
Oo arkadaşlar çok iyi ilerledi. Oy ben bu kediyi alırım, ekmek arası dürümüm yaparım ya. Çilek sen yarın yok olacaksın. Hatta yarından itibaren yok olacaksın. Çünkü seni ekmek arası dürüm yapacağım. Bir dakika. Odada ayakta yürüyorum ki şu anda. Nasıl kontrol edebilirim? Süremiz mi bitiyor? Yok, iyi. 2 dakika benim kaldıralım. Şu anda yavaş gidiyoruz gibi. Yok. Oy. Az kalsın çarpıyorduk. Of. Hayır ya. Of, şu dişimdeki şey de çıkmıyor. Evde de kürdan yok. Allah'ım. Hadi be, 20 yapar mıyız? Ama tabii şu aralıktan geçerse. Geçemedik. Yahu. Bayağı iyi ilerliyoruz. Arkadaşlar ben hijyeni bir kasayım, sonra sizinle olurum. Evet arkadaşlar, artık ben çok yoruldum, o yüzden bir dahakine görüşürüz.